İnsan ihtiyacını karşılayabildiği kadar mutludur. İsteklerine ulaşabilme nispetinde arzularını yerine getirebilmesiyle mesut olur. İnsan ile serçeyi kıyas edecek olursak, serçenin üç temel ihtiyacı vardır. Bu ihtiyaçlarından ilki yemek bulmak, ikincisi eş bulmak ve üçüncüsü yuva inşa etmektir. Bir serçe bu çok basit üç temel ihtiyacını karşıladığında mesut olur. Çünkü arzu ettiği tüm ihtiyaçlarını karşılamıştır. Ancak insana bakacak olursak elbise, yemek, ev, eğitim, eş, sevgi, iş ve ebedi yaşamak arzusu gibi sonu olmayan ihtiyaçlara sahiptir. İnsan bütün bu ihtiyaçları karşısında aciz, fakir ve zayıftır. Hiçbirini kendi kuvvet ve kudretiyle karşılaması mümkün değildir. İhtiyaçlarından herhangi birinin eksikliğiyle, mesela her şeye sahip olan bir insanın sadece tükürük bezi çalışmasa veya her şeye sahip bir insanın sadece sevgiye hasret kalmasıyla nasıl dünyası cehenneme dönüyor? Elbette o insanın nihayetsiz istek ve ihtiyaçlarını ancak ve ancak onun en ince hislerini dahi bilen, her türlü arzusunu duyan, her ihtiyacını yerine getirebilen, sonsuz ve ebedi cennet hayatını ona bahşedecek olan Allah giderebilir. Eğer bir mikroba dayanamayan insan kendi güç ve kudretine güvense ve dayansa, elbette Firavunlar ve Nemrutlar gibi esfel-i safiline düşecektir.